My sweetest, en tatlım. Değerli arkadaşlar, my sweetest, en tatlım anlamında. Şöyle bakalım. I try to find the perfect words to describe what I feel for you. İki cümle var. I try to find the perfect words. Yani en iyi kelimeleri, en mükemmel kelimeleri bulmaya çalıştım. To describe what I feel for you. Yani senin için ne hissettiklerimi tasvir etmek amacıyla. Ben senin için ne hissettiklerimi tasvir etmek amacıyla en mükemmel kelimeleri bulmaya çalıştım. But, fakat, no language in the world. Fakat dünyadaki hiçbir dil is beautiful enough. Yeteri kadar güzel değildi. You are like a dream I never want to wake up from. Sen sanki içerisinden uyanmak istemediğim bir rüyasın. You are like a dream. Sen sanki bir rüyasın. I never want to wake up from. Yani ben hiçbir zaman uyanmak istemediğim bir rüyasın sen sanki. Sen. Şöyle bakalım arkadaşlar. Every little thing about you amazes me. Yani senin her en küçük bir şeyin bile beni şaşırtıyor. The way your voice softens when you are thoughtful. Yani sen düşünceli olduğunda the way your voice softens. Yani senin sesinin o yumuşaklığı, yani sen düşünceli olduğunda senin o sesinin yumuşaklığı, yani konuşurkenki yumuşaklığı. The way your hands move when you talk. Yani sen konuşurken yapmış olduğun o el hareketlerin. Even the way you sigh when you are tired. Sen yani hatta sen yorgun olduğundaki o esnemen bile, bakın your sigh, yani o esnemen bile yani amazes me, yani beni şaşırtıyor diye çeviriyorum. I want to memorize all these details. Yani ben tüm bu detayları mesela kafama kazımak istiyorum, ezberlemek istiyorum. And keep them safe. Yani onları güvende tutmak istiyorum. Nerede? In my heart. Yani onları kalbimde böyle güvende tutmak istiyorum. Yani sonsuza kadar saklamak istiyorum anlamında. Değerli arkadaşlar, buradayım. Evet. Do you know what the most magical moment of my day is? Yani benim günümün içerisindeki en sihirsel anın ne olduğunu bilmek ister misin? Do you know? Yani bilir misin? Evet, do you know, bilir misin? What the most magical moment? Most magical moment yani en sihirsel an of my day, yani benim günümün ne olduğunu. Yani sen benim günümün en önemli anının ya da en sihirsel anının ne olduğunu bilmek ister misin? İşte when our eyes met, yani bizim gözlerimiz böyle karşı karşıya geldiğinde, and for just a second, sadece bir saniyeliğine, it feels like everything has disappeared. Yani gözlerimiz böyle karşı karşıya geldiğinde bir saniye olsa bile it feels like everything has disappeared. Sanki her şey böyle kayboluyor, yok oluyor gibi hissettiriyor. In those moments, işte o anlarda, I don't need words. Benim kelimelere ihtiyacım yok.
Evet. You understand me in a way no one has ever has. Yani sen beni hiçbir kimsenin anlayamayacağı bir şekilde anlıyorsun. You understand me in a way. Yani sen beni öyle bir anlıyorsun ki no one has ever has. Yani kimsenin şu ana kadar mesela anlayamadığı bir şekilde beni anlıyorsun diye çeviriyorum. Şöyle şuradayım arkadaşlar. But I don't know what the future holds. Fakat ben geleceğin, yani gelecekte ne olacağını yani bilmiyorum. I don't know. Bilmiyorum what the future holds. Yani gelecekte nelerin olabileceğini bilmiyorum. But fakat I know one thing for certain. Fakat emin olduğum, yani emin olarak bildiğim tek bir şey var. I know one thing, yani bir şey var. Yani bir şeyi biliyorum. For certain, yani emin olarak bildiğim tek şey I want you in mine. Yani seni yanımda <clears throat> yani hayatımda istiyorum. Not just today, sadece bugün değil ya da tomorrow ya da yarın değil, but always. Fakat daima. Not just today or tomorrow, yani sadece bugün ve yarın değil fakat daima. Forever yours. Mektup böyle bitiyor. Yani ilelebet seninle ya da ilelebet seninim anlamında çeviriyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Bu da böyle oldu arkadaşlar. Bakalım <clears throat> bir sonraki aşk mektupları neler gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, bir sonraki hikayede tekrar görüşmek dileğiyle.